Su kültürümüzün anıtsal eserleri arasında yer alan sebiller, İstanbul'daki içme suyu ihtiyacını karşılamak üzere inşa edilmiş yapılardı. Cami, medrese, han gibi binaların yola bakan cephelerinde gelip geçenlere hiçbir karşılık gözetmeksizin su dağıtılırdı. Sebilci tarafından içleri kalaylı bakır kaplara doldurulan suyun kaliteli olmasına özen gösterilirdi. Sebilciler bu kupaların hepsini sürekli dolu bulundururdu. Günümüzde bu özelliklerini yitirmiş olan sebillerden yalnızca birkaçı işlevini sürdürmeye devam ediyor. Eyüp Sultan Camii iç avlusundaki Sultan Ahmet Sebili bunlardan biri.